Ben Serhat. Bugün sizlerle beraber BeamNG nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Zaten ben önceden yüklüyordum. Yani hala yüklüyor zaten kendisi otomatik. Neyse biz bir şunu durduralım. Bir dakika. Ya da yüklensin. Bir dur. Arkadaşlar şimdi çıkalım buradan. Arkadaşlar şimdi giriyorsunuz Google'a. Buraya. Buraya. Hemen. Şimdi geldik. Evet. Bus. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yazıyorsunuz. Aha bak zaten ben bu abiden yükleyeceksiniz. Bakın tıklayın abi. Abone olun sen. Hemen bakın. En son. Evet. Şimdi arkadaşlar burada zaten oyun indirme linki diyor. Burada da gerekli program, o da işte gerekli programda Terot'tu. Hemen geri girelim. Oyun indirme linki tıkladık buna. Tıklayalım. Ne diyor burada? Link. Bakın şimdi abone oldunuz mu? Tamam çıkın. Abone zaten sayılıyor. <clears throat> Bir dakika, bir dakika. Bakın şimdi burada ne diyor? Like. Like da attınız da. Şimdi burada link kapalı ya. Burada link açık olacak. Aynen öyle. Açıldı link. Ya, bak burada ne diyor? Link TL. Arkadaşlar siz buradan devam ettiğinizde zaten bakın size direktman nerede? Ha. Bakın sen sil. Ah. Bak ben zaten önceden de yükledim. Burada ne diyor? Zaten bu çıkacak direktman. Bunu aç diyorsunuz. Bakın. Zaten uygulama yüklendikten sonra yani buna tıklıyorsunuz. Ha, o zaten direktman onu açtı. Zaten burada çıkar o. Bakın zaten burada direktman gözükecek o. Siz hemen yükleye basın. Silmek istiyorsanız buradan kaldır deyin. Yani bir işiniz çıktı duraklat. Başlat var.
Şimdi buradan çıkalım. Lazım. Bakın arkadaşlar. 55 55 olmuş. Ben bu yüklendiğinde size geri döneceğim. Yüklensin, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Hemen uygulamamız yüklendi. Bakın. Yüklendi. Arkadaşlar şimdi zaten size yüklenci yani direktman orada size gösterecek BeamNG'yi nereye kaydedeceğinizi şeyde burada. Ben mesela C diskinden Game'e şey yaptım. Kaydettim yani. Zaten burada direktman bu çıkıyor. Buradan diyorsun bak setup diyorsunuz. Setup dediniz mi? Bakın next. Burada aynen dediğiniz zaman game'e kaydediyor otomatik. Next diyorsunuz. Yine next diyorsunuz. Install. Bakın burada bilgisayarınıza bağlı arkadaşlar. İster 10 dakika, ister 5 dakika, ister 1 saat. Ben bu yüklendiğinde de size haber edeceğim. Yüklensin, geri döneceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bakın arkadaşlar benimki 6 dakika dolmuş, indirmiş BeamNG'yi. Sizin bilgisayarınıza göre değişir. 10 olur dediğim gibi, 1 saat olur, 2 saat olur, yarım saat olur. Finish dediğinizde zaten otomatik kapatın burayı da. Bakın zaten BeamNG çıktı. Bir dakika. Lan gelsene. Gel. Giriyorsunuz. Launch diyorsunuz. Ne beyaz ışık varmış sende de. BeamNG yüklendi arkadaşlar. Evet. Buradan bir deneyelim. Hemen araç oluştur diyoruz. Seni de kısalım. Evet. Bakalım yüklensin arazi. Ben arkadaşlar benim önceden yüklemiştim, silmiştim video için. Önceden benim zaten modlarım var. Yani modlarım hala duruyor belgelerimde. Honda modu olsun, BMW modu olsun, Tofaş modu olsun oyundaki duruyor. Modu nasıl yapacağınızı da gösteririm bu videoda. Tabi en son ben yanlışlıkla bir şey yapmıştım. O düzeldiyse. Bakın yüklensin. Hadi dostum. Gir artık. Hah geldi. Gördüğünüz üzere geldi. Gitmiyor. Gitmiyor. Dostum gitsene. Bir dakika. Hah. Araba. Bakın yok. Alalım bakalım arabacı. Çıkmıyor. Allah Allah. Yine o mod duruyor. Arkadaşlar bunun sebebi ne ya, ben bilmiyorum ya. Bunun sebebini ben bilmiyorum abi.
Sildim modu. Yine hala böyle. Araçta değişik bir şey oldu. Bunun sebebini bilen varsa yorumlara yazabilir. Yani bakın. Ben anlamadım bunu. Neden oluyor? Çık. Senin bozuk dünya. Evet arkadaşlar, videomuz. Aa, size mod yükleme gösterecektim. Bir dakika. Şimdi ben modların son belgelerimi atmıştım. Aynen. Bakın burada zaten BMW var. Honda Civic var. Peugeot var. Bunun Tofaş'ı ne yaptık biz? Hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bunları şimdi mesela ben atayım bunu. Bakın şimdi geldi ya. Buradan hemen ya az önce işte dedim ya, nereye attıysanız gelin Games. Bakın buna tıklıyorsunuz. Bu normal ön yüklediğiniz gibi yani. Buradan arkadaşlar content ne giriyorsunuz. Bakın burada levels var. Yani araba. Burada buralara hiç girmeyin. Direktman arabaya tıklayın. Bakın zaten burada bütün arabalar var. Yani bütün normal araba. Bunu attığınızda zaten artık arabayı kaydediyor. Çıkın buradan. Oyuna girdiğinizde otomatik olarak indirilenler at gitsin. Sana dostum. Hemen. Ya ne oluyor dostum? Çık. Ya sil şunu. Göstereyim arkadaşlar hemen. Ben onun nasıl gelip gelmediğini. Yüklensin. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir şey yaptım. O günden beri açılmıyor. Yani araba gitmiyor. Bakın geldi zaten. Serbest sürüş. Ya direktman deyim, garaja gireyim direktman. Orada gözükür zaten. Hemen 2 dakika girsin. Girdi. Bakın arkadaşlar araçlar. Nerede? Allah Allah. Ah bakın geldi. Honda Civic. Evet. Şu böyle sadece yani aracın kendisinde istediğiniz rengi oluşturabiliyorsunuz. Mesela isterseniz bu, isterseniz bu aracı, isterseniz bu aracı, bütün arabalar isterseniz, yani istediğiniz rengi yani yapabiliyorsunuz. Yani modlar böyle. Mesela ben kırmızı aracı yükle diyorum. Arkadaşlar bir de mod yüklediğinizde hiçbir şey ellemeyin. Uzun süre sonra bazı modlar yükleniyor. Bakın Honda geldi. Burada ayar yapabiliyorsunuz. Mesela burada işte ben de bilmiyorum. Ayarları, parçalar var burada.
Burada işte böyle. Burada plaka yapıyorsunuz. Boya. Ne neyse. Hayırlısına burada elektrikler yani dörtlü falan her şey tam çalışıyor. Kamera falan uzun sis. Mesela her şey mesela burada da garajın kendi özelliği. Burada çünkü şuradan açmadık. Burada garajı mesela gerçekçi oynamak istiyorsanız buradan öyle açıp garajı böyle açıyorsunuz. Of, motor da güzelmiş yalnız. Neyse kapat. Kapattık. Bagaj zaten kendisi açılıyor. Bütün kapılar falan böyle açılıyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlı olduysam ne mutlu bana. Videomuz bu kadar da yükledi. Yani en fazla benim mesela 110 109 bin GB'ım vardı. 44'e düşürmüş. 60 ben de hesaplayamadım. 60-70 civarı 1 GB kapasitesi var. Haberiniz olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.